Merhaba, Firewall Destek Merkezi olarak yeni bir Aruba videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda e, personellerimizi bir kullanıcı adı şifreyle internete erişimlerini sağlayacağız. Yani W P A iki Enterprise olarak e, yapılandıracağız S S I D'mizi. Hemen e, cihazımızda oturumumuzu açalım. Cihazımızda oturumumuzu açtık. Yapılandırma altından ağlara gelerek burada yeni bir ağ oluşturacağız. Tabii bundan önce kullanıcılarımızı oluşturmamız lazım. Biz e, controller cihazımız üzerinde kullanıcılarımızı oluşturacağız ve bu kullanıcılarla kullanıcılarımızın internete girmesini sağlayacağız. Onun için de güvenlik alanına geliyoruz. Kullanıcılar diyoruz. Burada mevcutta bazı kullanıcılarımız var. Bunları silelim. Şimdi yeni kullanıcılar oluşturacağız. Geldik. İlhan kullanıcısını oluşturalım. Şifremizi verelim. Bir kullanıcıya bir şifre tanımlayalım. Çalışan seçelim. Tamam diyerek kullanıcımızı oluşturduk. İkinci bir kullanıcı oluşturalım. İkinci kullanıcımız da Ali olsun. Tabi burada kullanıcı adındaki e, isimlere dikkat etmek gerekiyor. Yani büyük küçük harf kullandığımızda da e, kullanıcı adını girerken ona göre girmemiz gerekiyor. Çalışan dedik. Tamam. Böylelikle iki tane kullanıcımızı oluşturduk. Kaydet diyelim. E, şimdi geldik ağlar kısmına. Ağlar kısmından artı simgesine tıklayarak yeni bir S S I D yayınlıyoruz. Personel W P A W P A iki Ent diyelim. Enterprise olarak kablosuz çalışan dedik. Sonraki diyoruz. Statik vereceğiz yine. V LAN otuzdan I P alacak bu kullanıcılarımız. Sonraki dedik. Ki güvenlik düzeyimizi kişisel değil kurumsal yapıyoruz. Ve W P A iki kurumsal olarak seçiyoruz. Biz burada kimlik doğrulama sunucumuzu internal server olarak kullanacağız. Eğer, e, başka bir işte Active Directory'miz varsa ya da Radius'umuz varsa bunlar için de kullanabiliriz. Biz ilk aşamada internal server'dan, yani kendi üzerindeki kullanıcılarımızla kullanıcılarımızı nasıl bir W P A iki kurumsal, e, S S I D'ye bağlayacağımızı göstereceğiz. Şimdi burada gördüğünüz gibi dahili sunucumuzda bizim kullanıcımız var. E, hızlı dolaşımla ilgili K ve V'yi yine açıyoruz. Sonraki diyoruz. Herhangi bir erişim kısıtlaması şu anda koymayacağız. Son diyerek, e, S S I D'mizi oluşturuyoruz. Personel W P A iki Enterprise S S I D'mizi oluşturduk. Şimdi bakalım S S I D'miz geldi mi? Gördüğünüz gibi S S I D'miz personel W P A iki Enterprise olarak geldi. Tıkladık. Bağlan diyoruz. Bize bir kullanıcı adı şifre soruyor. Hemen biraz önce oluşturmuş olduğumuz kullanıcı adımızı giriyoruz ve tamam diyerek buradaki bağlantımızı sağlıyoruz. Evet, bağlandı. İsterseniz şöyle bakalım doğru V LAN'dan S S I D'miz I P aldı mı? Önce onu kontrol edelim. Wi-Fi personel W P A iki Enterprise demiştik. Gördüğünüz gibi otuzlu V LAN'dan I P'mizi aldı. Şimdi tekrar cihazımıza genel bakışa gelelim. İstemcilere tıklayalım. Gördüğünüz gibi İlhan kullanıcısı personel W P A iki Enterprise'dan bağlantı sağladı. Yine aynı şekilde isterseniz diğer kullanıcı için deneyelim. Unut diyelim. Tekrar bağlan diyelim. Yine bize burada kullanıcı adı şifresi soracak. Evet. Kullanıcı adı şifre ekranımız geldi. Buradaki kullan-, yeni diğer kullanıcımızı giriyoruz. Tamam diyoruz. Bağlan dediğimizde bu kullanıcımız da personel S S I D'mize bağlanacak. Böylelik, böylelikle, e, kullanıcılarımızı tek I P ile internete girmelerindense hepsini kendi, e, yani daha, tek, daha doğrusu tek kullanıcı adı şifreyle internete girmelerindense, e, herkesi kendi kullanıcı adı ve şifresiyle internete eriştirmiş olacağız. Şimdi bağlantımız gelsin. Gördüğünüz gibi zaten burada geldi bağlantı. Burada da personel bağlantımız geldi. Burada da genel bakışta istemcilere geldiğimizde kullanıcımız geldi. I P adresi, M A C adresi ve diğer bilgileri buradan görebiliyoruz. E, Client Match'te hangi, e, tarafa, e, client'ın hangi kanaldan aldığını buradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kanal yüz E kanalından, yani beş gigahertz üzerinden aldı. Türü de A C olarak bağlantımızı sağladı. Ve, e, maksimum hız olarak da üç yüz doksan megabit görebilir diyor. Tabi bu tamamen sizin içerideki, e, internet, internetinizin hızına bağlı olarak değişiyor. Evet, e, böylelikle basit bir şekilde W P A iki Enterprise kullanarak kullanıcı adı şifreyle, e, kullanıcılarımızı gördüğünüz gibi bizim yayınlamış olduğumuz S S I D üzerinden internete çıkarabiliyoruz. Bir sonraki videolarımızda ise bunu Active Directory'ye nasıl yapacağımızı, RadiusServer'a nasıl yapacağımızı anlatacağız.